Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size telefonunuzdan bedava bir şekilde bütün film uygulamalarını nasıl tek bir uygulamadan ücretsiz bir şekilde kullanırsınız onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce Google'dan indirdiğiniz Inatbox uygulamasını Google'dan indireceksiniz. Sonra uygulamaya gireceksiniz arkadaşlar. İstediğiniz platform üzerinden filmlerinizi izleyebileceksiniz. Mesela bazı kişiler bunları mesela spor, derbiler, sinema, futbol için kullanıyorlar. Farklı şeyler için, spor için. Ama burada çocuk, dini, Exxen, Gain, Blue TV, Netflix, Disney Plus, Amazon Prime, Hibu Max, Tabi, Mubi, Tot, yabancı diziler falan. Bunların hepsini bedavaya izleyebiliyorsunuz. Evet, mesela şimdi size Netflix'i göstereceğim. Bakın Netflix'e giriyorsunuz. Buradaki reklam çıktı, durun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada yeni çıkan filmler falan da var. Bunların hepsini izleyebiliyorsunuz. Mesela Sihirbaz'ın Fili. Türkçe altyazılı ve Türkçe dublaja basıp bunları izleyebilirsiniz. Bazen verileri almayıp veri hatası verebiliyor. Bunlar oluyor yani. Ve gördüğünüz gibi izleyebiliyorsunuz yani arkadaşlar. Size bunu göstereceğim. Bunu gösterdim. Mesela Amazon Prime'den bile izleyebilirsiniz istediğiniz filmleri. Amazon Prime'da mesela ben Enes Batur'un filmi vardı. Yani bunda yokmuş. Netflix'teydi herhalde. Yokmuş arkadaşlar. Neyse, o çok önemli değil. Buradan mesela tabi de size önerdiğim bir film var. Toz Koparan İskender'i biliyorsunuz zaten. Burada 10 bölüm var. Neden? Toz Koparan İskender'in gölge versiyonu. Normal Toz Koparan'ı gösteriyor ama Toz Koparan İskender'in arkadaşlar. Bakın bu şekilde göstereyim. Toz Koparan İskender gölgeyi izleyebilirsiniz. İzlemek isteyenler. Bakın gördüğünüz gibi çok şey yapmayalım. Şimdi size nereden indireceğinizi göstereceğim. İlk başta Google'dan indirim dedim ama bazı kişilerin kafası karışabilir. Arkadaşlar bakın ben bunu yazmışım. Inatbox en güncel indir süper hile. Bu siteyi aratıyorsunuz. Bunu arattıktan sonra en üstte çıkıyor. Buna basın.
Mesela burada direkt film uygulamaları var ama İnatbox hepsini ücretsiz bir şekilde izletiyor. Bakın burada altlara girin. Burada farklı TV gibi şeyler de var. Bunları da izleyebilirsiniz. Bunları da indirebilirsiniz ama size önerdiğim İnatbox. Bakın burada İnatbox çıktı. Buna basın. Alta inin. Şimdi indire basın. Sonra buradan İnatbox'ı indirin. Sonra dosyalarım kısmından kurun. Bu arada hiçbir kayıt istemiyor. Direkt sizi bu şekilde açtığınızda direkt sizin karşınıza bunlar çıkıyor. Direkt bunlar çıkacaktır. Hiçbir kayıt, hiçbir Google'la giriş yap, Facebook'la falan hiçbir şey çıkmıyor. Ve bundan sonra filmlerinizi ücretsiz bir şekilde keyifle izleyebilirsiniz. Şimdi şunun şeyini de yapmak istiyorum. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bazı filmler olmuyor ve bazı filmlerde yok. Zaten Enes Batur'un filmini arıyordum, yok. Ama çok önemli değil. Bir sürü film var. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.